Hepinize merhaba dostlarım. Ben Muhammed Fatih. MFSoftware Blog ve Seyyar Yazılımcı yazılım tartışma forumu sitelerinin kurucusuyum. Hatta üç bağlantı daha yazıyor. Tıkladığınızda buradan sitelerimi ve sosyal medya hesaplarımı görebilirsiniz. Son dört videomda ReactJS ile ilgili içerikleri çıkarıyorum ve en son videomda Laravel Passport Multiguard yapısıyla da ReactJS üzerinde kullanıcı authentication işlemlerinde nasıl bir şekilde token oluşturabiliriz birden fazla, bunu anlattım. Bu videomda da yeni bir seriye başlayacağımızı size bildirmek istiyorum. Bu seride ne olacak diye soracak olursanız hani çok uzun bir seri olmayacak. Biraz böyle farklı boyutta, farklı bir şekilde e, bir proje düşündüm ben. Hatta daha önce de kendimin yaptığı bir projeydi bu. Laravel, arka planda Laravel, ön kısımda da ReactJS kullanarak bir görüntülü konuşma sistemi yazacağız bu sefer. Bunda çok hani abartı bir şekilde yok. Hani ben şimdi yazacağım hani kullanıcı kayıt, giriş ve işte görüntülü konuşma kısmını. Eğer çok fazla rağbet gelirse ve yorumlardan siz de bu şekilde şunu da ekleyelim falan derseniz o şekilde ekleyebilirim ileriki zamanlarda. Şimdi ben projeyi kurmuştum. Yavaştan başlayalım dersiniz. Bu videoda Bootstrap'i dahil edeceğiz. Kayıt ve giriş sayfalarını yapacağız. Ve rotasyonları ayarlayacağız. Hemen hızlıca başlayalım buna. Öncelikle N P M start dedim. N P M start dediğimde karşıma gelecek olan çıktı aynen bu şekilde olacak. Yani projemiz şu an sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Yeni bir terminal açıyorum buradan. Oradan yeni terminal açınca app C S S, app nokta J S kalabilir. Gereksizleri kaldırıyorum. Yani şu bizim, e, bu eğitim serisinde kullanmayacağımız dosyalarımızı kaldıralım. App C S S'i seçtim. App test'i seçtim. Index C S S seçtim. Index C S S kalacak. Logo S V G'yi kaldırıyorum. Report Web T L's'ı kaldırdım. Setup test'i kaldırdım. Buradan delete dedim. Bunları kaldırdım. Index nokta J S'e geldiğimde bunu kaldırıyorum. Strict modları kapatıyorum. Bunu da buradan kaldırdığımda Index C S S'i kaldırıyorum. App'in içine geldim. Logoyu kaldırıyorum. App C S S'i kaldırıyorum. Da buradan şu logoyu kaldırsam nasıl bir şekilde çıktı oldu. Learn React. Tamam. Buradan app'e geldiğimde bu app'in içerisini düzenleyelim. App extends component export default app dedim. Render return Div. Bunu yazdığımda sıkıntısız bir şekilde geliyor. Bizim şimdi yapacağımız işlemlerden bir tanesi dostlarım. Bu projemize Bootstrap'i entegre edeceğiz. Yani normalde benim bir tane videom vardı burada. ReactJS üzerine tema entegre etme. Siz isterseniz burada kullandığım S B admin temasını kullanabilirsiniz. Hani bu tamamen size kalmış. Ben burada hazır tema kullanmaktan yerine farklı bir içerik olsun ve yeni bir eğitim serisi üzerine çektiğim için şu anda ReactJS üzerine Bootstrap nasıl bir şekilde entegre edilir? Hem onu da, e, yani onu da öğrenmiş olacaksınız şu an. Yapacağımız işlem ReactJS Bootstrap yazıyorum. Geldiğimde sayf-, yani Google üzerinde arattığımda en başta kısma geldim. Şimdi Bootstrap beşi de kullanabilirsiniz ama bir takım böyle takıldığım noktalar oldu benim de. Genelde Bootstrap dört kullandığım için buraya geliyorsunuz. Bootstrap dördü seçiyorsunuz. Yeni sekmeye atıyor size. Yeni sekmeye attığında yapacağımız işlem şu. Get Started'a basacağız. Get Started'a bastık. İkinci yapacağımız işlem şu. Bizim burada React'ı projemize eklemek istiyorsak burada komutu alacağız. Buradan kopyaladım. Geldim buraya. Sudo tire tire force. Giriyorum şifremi de. Bu internet hızınıza göre değişebilir ve bilgisayarınızın hızınıza göre, hızına göre. Bu benim de bu şekilde yüklendi. Şimdi ikinci yapacağımız işlem şu. Biz bunu ekledikten sonra bu şekilde kullanabilirsin diyor. Bunun haricinde senin bu C S S dosyalarını eklemek için burada C D N'leri kullanabilirsiniz. Ama diyor buradan import'la da edebilirsin diyor. Import yani komutunu kullanarak da projeni dahil edebilirsin diyor. Ben app C S S, app nokta J S'e geldim. Buraya dahil ettim. Bunu yaptıktan sonra bizim neye ihtiyacımız var şu an? Bir tane aynı şuna benzer bir header'a. Layout'a bastım. Layout'a bastıktan sonra Components, Components'a bastıktan sonra navbar. Geldim. Siyah olması hoşuma gidiyor benim. Genelde siyah kullandığım için. Buradaki en üstteki navbar'ı aldım. Buraya eklediğimde daha şöyle yapalım. Navbar'ı buraya eklediğimde sıkıntısız çalışacağını düşünüyorum şu an. Nav'ı da eklersek. Şuradaki forma gerek yok. Formu kaldırabiliriz. Sayfama geldiğimde sıkıntısız bir şekilde projeme dahil ettiğimi dahil ettim. Navbar'ı buradan geliyorum. Buraya WebRTC. Bunu yazdım. Buraya ana sayfa diyorum. Ee, buraya giriş yap. Buraya da gelin kayıt ol dedim. Aynı bu şekilde sıkıntısız bir şekilde çalıştı. Şimdi bu kısmı yaptık. İkinci kısma gelelim. Benim bu navbar'ı ayrı bir komponent olarak tutacağım için, yani ben bu app nokta J S'i bir rota dosyası olarak tutacağım şu an. Hani ben de şu an size gö-, söyleyeyim onu. Bu ana sayfayı farklı bir rota içerisinde, yani ana sayfa ve video görüşme sayfasına ayrı bir sayfa, ayrı bir rota içerisinde, e, giriş yapma, kayıt olma, bunları da ayrı bir rota, rota içerisinde. Hatta çıkış yapı da kendi içerisinde yazacağımız için bu authentication işlemlerini yapacağımızdan dolayı onu da ayrı bir rotasyon içerisinde tutacağım. Bunun için ne yapacağız? Geliyorum. Terminal içerisinde sudo npm i react router dom. Bunu yazıyorum. Bunu yazdıktan sonrasında index nokta C S S'e geliyorum. Buradan browse router. Browse router dedim. Buradan app'e geldim. App içerisinde şu şekilde bir yapı yazacağım. Buraya geliyorum. Routes route. Hatta bunu yapmadan önce şöyle bir yapımızı oluşturalım. S R C'nin altına geliyorum. S R C klasörünün altına. Sağ tıklıyorum. New Routes. Routes içerisine geliyorum. Buradan bir tane de JavaScript dosyası açıyorum. App Router. App Router'ı açıyorum. Class App Router extends component export default app router render return dedi. Buraya div yerine şu şekilde yapacağız. Şimdi öncelikle ben buradan routes'a geldim. Route path route path yaptığımda buradaki olay şu. Ben eğer bu uygulamanın açıldığında ilk başta nereyi göreyim? Element'e geldim. Buradan da app router dedim. Yani sen bu uygulamayı çalıştığı anda yapacağın işlem app router'ın içerisini açmak. App router'ın içerisine geldim. Buraya rotasyon yazacağım bir de. Bu rotasyonu da şu şekilde olacak. Benim gelen isteklerim, yani bu slash prefixinden sonra gelen isteklerim, yani örnek vereyim. Slash login, slash register'da bu, bunun içerisindeki metodlar çalışacak. Yani metodlar diyorum. Rotasyonlar çalışacak. Bunun için ne yapacağız? S R C'ye gelelim. Yeni bir tane bir klasör oluşturalım. Bunun ismi pages olsun. Pages. Bir tane klasör oluşturuyorum. Ee, login.
Login altına geldim. Index diye bir tane dosya açtım. Index nokta J S isminde. Class login extends component export default login render, buradan da login sayfası şeklinde dosyamı oluşturdum. Login'i tek kopyalayıp yapıştırıyorum. İsmine register diyorum. Bunu şu, tamamını şuradan kapatalım bir. Register'a geldim. Register sayfası. Register. Register. Daha sonra bir tane de home sayfası yapalım. Home'u şu an içerisini düzenlemeyeceğiz. Home'un içerisini bu authentication olaylarını yaptıktan sonrasında, işte kayıt oldu, giriş yaptıktan sonrasında o kullanıcının I D'si haricindeki diğer kullanıcıları çekme olayında o zaman düzenleyeceğiz. Yani içindeki stillerini falan o zaman ayarlayacağız. Home dedim. Buradan home kısmında, yani home page'inde class'ını oluşturdum. Home. Home. Buraya home page şeklinde yazdım. Peki şimdi ne yapacağız? Geliyorum. Buradaki route içindeki app router düzeltiyorum. App nokta J S içerisinden app router'a geldim. Bunlar şu anlık kalabilir. Bunları sileceğiz. Yani farklı bir şekilde ayarlayacağız. App router'ın içerisine geldim. Routes route düzeltiyorum şunu. Da şunu şöyle yapacağız. Route path element home. Yani normal prefix geldiğinde home page'i açacak. Burası login. Burası da login açacak. Register'da register'ı açacak. Şimdi yapacağımız işlem şu. Benim buradaki navbarım, yani bu üstteki menü, düzelteyim. Şurası hata verdi. İlk başta bir sileyim şurayı. Benim şuradaki sayfam, yani düzeltiyorum. Bu sayfamda olsun, girişte, kayıt olda, ana sayfada, işte bu görüntülü konuşma sayfasında her sayfada bu header olacağı için, yani bu navbar olacağı için yapacağımız olay bunu bir komponent haline getirmek. Bunu ne yapabiliriz? Burayı aldım ben direkt. S R C'nin altına geldim. Bir tane directory oluşturdum. Bunun ismi components.
Components, buraya common diye açıyorum. Bunun içerisinde de header diyebilirim. Class header extends component export default header render return. Burada yapacağımız işlem şu. Bunu aldım. Daha şöyle şöyle yaparsam. App router'a geldim. Home'un içerisinden header ana sayfa. Bunları da şu şekilde alırsak ya da ne yapabiliriz? Page içerisine geldik. Login içerisinden header login register'a gelelim. Header. Buradan login. Bakın login'de de aynı şekilde header var. Geliyorum tekrardan buraya. Register dediğimde de register'da da aynı şekilde navbarımız mevcut. Peki şimdi şöyle bir olaydan bahsedeyim size. Ben buraya geldim. Bu yönlenme işlemlerini nasıl yapacağım? Yani mantıklı olan o. Çünkü ben bir kullanıcıyım. Buradan gelin giriş yapmak istedim veya kayıt olmak istedim. Bakın saçma sapan bir rotasyon atıyor. Bunu nasıl bir şekilde düzenleyebilirim? Hemen onu gösteriyorum size. Buradan as dedim. As kısmından bu linkin, yani buradaki elementin nasıl bir şekilde davranmasını istiyoruz. Buradan e, bizim React Router D O M üzerinden gelen bir link diye bir araç var. Aynı bunun gibi davransın istiyorum. Peki ben bunu aldım da diyor. Nereye yönleneceğim? To'yla da bizim path kısmının e, yani yönleneceği kısmını yazıyoruz. Mesela şuradaki path kısımlarından. Ana sayfaya gidecekse slash, login'e gidecekse slash login, register'a gidecekse slash register. Şimdi bunu yaptık. Bunu direkt kopyalayalım. Şuradaki href kısımlarını değiştirelim bir. Hatta şurayı da değiştirelim. Şunu alırsak tekrardan.
Aynı bu şekilde çalışıyor. Sizin şu an aklınıza gelen bir soru daha olabilir. Şimdi hocam diyorsunuz, giriş yapa bastım ya da kayıt ola bastım. Neden buradaki kısım beyaz bir şekilde yanmıyor? Hani yansa daha iyi olmaz mı? Bunu şu şekilde yapabiliriz. Normalde biz burada class bazlı komponent kullandığımız için burada normal fonksiyonel komponent içerisindeki hook'ları kullanamıyoruz. Yani use navigate, use location, use params gibi. Bunun için de farklı bir yapı kullanıp o yapıyla bu komponenti sarmaladığımızda sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Onu nasıl yazabiliriz? Hemen S R C kısmına sağ tık yapıyorum. Klasöre, yani şuradaki klasörü seçtim. Sağ tık yapıyorum. Buradan new deyip JavaScript file. İsmine with, with router. Const with router eşittir wrapped component props yazdım. Export default with router. Bakın biz class'larda bunu şu şekilde bir nesne oluştururken bunu bu yapıda yapmamıza gerek yok. Çünkü bu yapıyla sarmalayacağımız için diğer kısımlarda bu şekilde bırakıyoruz. Buradan const navigate navigate eşittir use navigate. Bunu aldım. Daha sonra location use location params use params. Buradaki olaylar nedir diye soracak olursanız, navigate ile biz rotalar arası yönlendirme yapıyoruz proje üzerinde. Mesela register'dan login'e gönderme. Yani kullanıcı kayıt oldu. Kayıt işlemi başarırsa login'e gönderiyoruz bilgileriyle giriş yapması için. Login'de yap, girişini yaptıysa daha sonra home'a gönderiyoruz. İşte bu işlemler için navigate kullanıyoruz. Location kısmında da kullanıcının mevcut olduğu rotasyonu alma gereksinimimiz olabiliyor. Yani az önce de düzeltiyorum. Birazdan da bunu yapacağız. Use params'ta da kullanıcının rotalar arasında parametre gönderme, yani değişken gönderme slash user slash I D'si üç. Hani üç numaralı I D'yi getir. üç numaralı I D'si olan kullanıcıyı getir gibi olaylarda bunu kullanıyoruz. Daha sonrasında return wrapped component dedim. Buradan props su aldım.
Daha sonrasında buradan da navigate location params, bunları aldım. Peki bunları aldıktan sonra ne yapacağız? Header'a gelip with router ile bunu sarmalayacağız. Buradan with router'ı da eklediğimizde sıkıntısız bir şekilde çalışacak. Peki nasıl çalışacak bu? Buraya gelip const location this props. Şimdi siz şunu soracaksınız. Burada location nereden geldi? Biz bunu with router'ı buradan yazıp buradan sarmaladığımız için buradaki props yapısı buradan da kullanılabiliyor olacak. Şimdi buradaki ana sayfayı ana sayfa rotasyonunda nasıl bir şekilde aktifleştireceğimizi, yani o kısmın, yani şurasının nasıl bir şekilde beyaz bir şekilde kalacağını onu yazalım hemen. Active dedim. Location path name slash active direkt, direkt buradan aldığımızda login register. Bakın ana sayfaya geldim. Burası aktif oldu. Giriş yapa geldim, aktif oldu. Kayda geldim, aktif oldu. Yani buradaki aktif kısmı senin rotasyon buna eşitse ben burada aktif class'ı vereceğim diyor. Hani harici bir şey yok yani çok fazla bir olay yok. Şimdi bu kısımda yaptığımıza göre artık yapacağımız olaylar şu. Giriş ve kayıt sayfasını tasarlama olayı. Bunu da hemen hızlıca yapalım. Yapacağımız olay şu. Buradan gelip kart kısmını al, alıp ben hatta o şekilde kullanıyorum genelde. Cards'a geldim. Burayı şu şekilde almaktan ziyade ben şöyle yapıyorum ilk başta. Login'e geldiğimde container row col M D on iki. Yani bunu S M falan yapmaya çok kasmayacağım çünkü tasarım tarafında biraz yani kötü olduğum için. Col M D on iki dedim. Hatta L G'de yazarsak on iki şeklinde yaparsak yenilediğimizde bir sıkıntı olacak mı? Hani patlama olayı gibi. Gerek yok yani patlamadı. İkinci kısım yapacağımız olay şu. Bunu eklediğimizde card'ı buradaki imajı kaldıralım. Card header'da kayıt ol. Dolu yazsa şurayı şöyle düzenliyorum.
Burası kayıt ol dedi. Width yüz yüzde olsa ve burada margin top'ı da top beş rem dediğimizde sıkıntı olur, olur mu? Burada olmadı. L G'yi şuradan kaldırdığımızda bir sıkıntı olacak mı? Kayıt ol dedi. En dıştaki neden o şekilde? Neyse, çok fazla takılmaya gerek yok oraya. İlerleyen durumlarda düzeltiriz orayı. İkinci yapacağımız olay şu. Buradan forms'u aldık. Forms'a geldiğimizde şu bizim için uyar. Buradan formu aldım. Geldim. Şöyle düzelttiğimde buradan buton baktığımızda aynen bu şekilde düzelmiş oldu. Giriş yapa düzeltelim onu. Giriş yaptım. Buradaki teksti kaldırdım. E-mail adresiniz. Şifreniz. Buradan kontrol I D'leri kaldırsam. Buradaki şifreniz kısmından da class name'ine M T üç dersem. Şifreniz check me out diyor. Burayı kaldırıyorum. Yani bu beni hatırla falan olayına çok girmeyeceğim. Çünkü projemizin amacı genelde görüntülü konuşma olduğu için biraz onun üzerinde, dur-, üzerinde duracağım. Class name var mı? T üç. Da burayı giriş yap diyebilirim. Şeklinde ayarladım. Şimdi yapacağımız olay şu. Burada konteyner tamamen alıp düzeltiyorum. Şunu şöyle alıp kayıt ol kısmına yapıştırıyoruz. Yani sıfırdan uğraşmayalım tekrardan. Burada hazır kısmını değiştirirsek daha iyi olacaktır. Buradan geldim. Adınız, soyadınız. Type text. Ha, şurayı da Türkçeleştirelim elimizdeymişken. Şimdi bu register'a geldim.
Adınız yazabilirsen tabii. Mail adresiniz, şifreniz, şifreniz tekrar. Bu şekilde ayarladım password'unu. Buradan kayıt ol dedim. Kayıt ola geldiğimde e-mail'i yazmamış mıyım? Class name T üç. Kayıt ola geldim. Adınız, soyadınız, e-mail adresiniz, şifreniz ve şifreniz tekrar. Tamam. Giriş yapa geldim. E-mail adresiniz ve şifreniz şeklinde yazıyor. Ana sayfa kısmını ileriki zamanda da yapacağımız için zaten şu ikisi ana sayfaya yönlendiriyor. Giriş yap, kayıt ol. Bu şekilde kodlamış olduk. Bu videoda ne yaptık? Hani genel bir bakacak olursak. Ee, komponentlerimizi ayarladık. Header kısmını sadece. Hani ileriki zamanlarda footer olabilir mi? Yani sizin isteğinize göre şekillenecek zaten bu. Çok fazla rağbet gelirse ben de güncellerim. Hani elime yapışmaz. Daha sonrasında pages kısmından sayfalarımı ayarladım. Rota paketimi yükledim. Yani React Router D O M. Buradan rotasyonlarımı ayarladım. Buna ek olarak Bootstrap ekledik. Bootstrap haricinde bizim bu aktifleştirme olayını, yani rotasyon aktifleştirme olayına baktığımızda with router yazdık burada. Buradaki with router'dan da navigate location ve params kısmını aldık. Bunları bu şekilde ayarlamış olduk. Bu videoluk bu kadar dostlarım. Bir sonraki videomda artık yavaştan backend servisinin yazılmasını, kayıt olmayı ve giriş yapmayı, bunları gerçekleştireceğiz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere dostlarım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalın bildirimlerini açmayı, takıldığınız yerde de yorum yapmayı unutmayın dostlarım. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.